Biz de e, paylaşmış olduk zaten sizlerle. Şimdi hattımızda usta spor yazarı, Aspor yorumcusu Kemal Belgin var. Hattımızda dedim ama Kemal abi teknoloji konusunda her zaman sevmediğini belirtir ama Skype konusunda e, hemen ilerleme kaydetmiş. Skype hattımızda Kemal Belgin görüntülü olarak da e, bizlerle birlikte. Kemal abi hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Cüneyt'ciğim, milli oluyorum bu akşam, milli.
<laughs> İlk kez değil mi görüntülü?
Evet, evet, evet.
Gayet gayet güzel görünüyorsunuz. Teknolojiyi de gayet iyi kullanıyorsunuz. Hep kandırmışsınız bizi. Ben telefonun yes ve no tuşuna basarım sadece diyordunuz ama şimdi görüyoruz ki Skype bile kullanabiliyorsunuz. Gerçekten tebrik ederim.
Yok. Sevgili, sevgili Cüneyt, bunu bu benim değil, evdeki hanımın şeyidir, e, ustalığıdır, onun eseridir. Tabii orada e, arkadaşlar, bu işin başındaki yönetmen arkadaşlar da tabii katkı e, veriyorlar yüzde yüz. Yoksa bu iş sade bana kalsa, oho nerede? <laughs>
Gayet güzel olmuş. Bugün Türkiye Futbol Federasyonu çok önemli bir karar açıkladı. E, ligler kaldığı yerden on iki Haziran'da yeniden başlıyor. Kemal Belgin az önce izlemişsinizdir. Erman Toroğlu'nun, işte Ankaragücü Kulübü Başkanı'nın, teknik direktörlerin görüşlerini de paylaştık gün boyu Aspor ekranlarında.
Tabii.
E, Bir gazeteci olarak, bir ustamız olarak siz nasıl değerlendiriyorsunuz Futbol Federasyonu'nun aldığı kararı?
Sevgili Cüneyt, şimdi e, liglerin kaldığı yerden tabii ki yüzde doksan dokuz virgül dokuz seyircisiz olacak bu maçlar. E, devam ettirilme kararı bence doğru bir karar, yerinde bir karar. E, yani ben bunu bekliyordum, açık söyleyeyim. Artı yedi tane kulübün bu sezon küme düşme olmasın teklifinin reddedilişi de bence en doğru kararlardan biridir. Şimdi burada bu işler patlak verdiğinden bu yana yaşanan gelişmeler içinde bana göre bana göre altı çizilecek olan, uluslararası söz ediyorum, sadece Türkiye değil. Altı çizilecek olan bence bir numaralı karar, bir müsabaka sırasında oyuncu değişikliği sayısının üçten beşe çıkarılmasıdır.
Ki hiç oyuncu değişikliği yapılmadığı dönemleri de hatırlayan biri olarak söylüyorsunuz.
Neden? Tabii tabii tabii. tabii. Şimdi neden? Ee, lige öyle bir yerde ara verildi ki sevgili Cüneyt, ee, bir futbol sezonunun içinde e, futbolcunun toplam bahsediyorum bütün futbolculardan, öyle bir dönemine rast geldi ki futbolcunun performansının en fazla arttığı dönemlere denk geldi. Düşmeye oynayan, efendim düşmemeye oynayan daha doğrusu, işte şampiyonluk, şampiyon kulüpler kupası eski adıyla, işte UEFA kupasına katılma, şu bu falan filan, bir sürü faktörün artık iyiden iyiye zorlandığı süreçte maçlar durdu. Ben hep şunu söylemişimdir. Ben elli üç senedir bu işi yapıyorum. Ben hep şunu söylemişimdir. Liglerin ilk yarısı yalandır. Ben böyle tarif ettim hep. Liglerde esas mücadele, esas futbol gösterisi diyelim. Esas hazırlıklar, esas konsantrasyon ikinci yarının ikinci, üçüncü maçından sonra başlar. Ve biz öyle bir yerde kaldık ki yirmi sekizde kaldık değil mi? Yok, yirmi altıda kaldık.
Evet, sekiz hafta kaldı yani.
Öyle bir yerde kaldık ki, değil mi? Öyle bir yerde kaldık ki performansı en üst seviyeye çıkarmak zorunda kaldığınız bir süreçte frene bastık ve maçları durdurduk. Bu sürecin altını çiziyorum özellikle futbolcu arkadaşlar için, teknik direktör arkadaşlar için. Şimdi üç ay bu dönemde maçlar ertelenmiş, oynanamamış, üç ay bu süreci yaşamış futbolcular, sokağa çıkma yasakları, işte bir sürü şey. Yeniden bu yüksek atmosferi yakalamak için ne yaparlarsa yapsınlar imkanı yok. O çizgiye ulaşamazlar. Yani hem fiziksel olarak, hem taktik olarak, hem düşünce olarak, yani hem iddia olarak çok zor. O yüzden bence FIFA'nın almış olduğu bu karar, üçten beşe çıkma, çıkartma kararı, yani oyuncu değişikliğinin bence bir numaralı çok önemli bir karardır.
Şimdi sıcak bir bilgi geldi Kemal Belgin, sözünüzü keseceğim, biz ekrana yansıttık.
Ee, tabii.
B T C Türkiye'nin Malatyaspor'da beş fut, beşi futbolcu, altı kişinin testi pozitif çıktı.
Evet, şimdi ha, şimdi sevgili Cüneyt.
Şimdi ne olacak? Pozitif yani al, e, ne yazık ki hastalığa yakalanmışlar.
Şimdi sevgili Cüneyt, hatırlarsan bu hafta, bundan bir on gün evvel diyeyim, iki kulübümüzde de birinde on bir, birinde sekiz tane pozitif yakalanmıştı açıklamalarda.
Evet.
Sonra ne olduysa kırk sekiz saat geçmeden bu kulüplerimizdeki yeni e, tahlillerde, analizlerde diyelim, bu koronavirüse yakalanmışların hepsinin e, şeyi negatif çıktı analizi.
Hı hı.
Nasıl oldu? Ben buna şaşırdım. Ben bunu bizim Türkiye Gazetesi'nde de yazdım, dile getirdim. Şimdi Malatyaspor, yani acaba, çünkü kötü niyetle bakmıyorum ama yani bu işi oynamamak için, oynatmamak için Ellerinden geleni yapanlar var maalesef. Açık ve net konuşuyorum. Ha, inşallah diğer iki kulübümüz için yapılmış olan, kırk sekiz saat sonra yapılmış olan açıklamaların Malatya tarafından açıklanmasını bekliyorum, umut ediyorum, diliyorum da.
Tabii iyi niyetle bakmak lazım. Testler bazen farklı sonuçlar verebiliyor. Dediğiniz gibi belli bir süre sonra mutlaka ikinci bir test de yapılacaktır. İnşallah negatif çıkar.
Yani,
Her şeyden önemlisi insan sağlığı zaten. Umarız e, o altı kişi bir an önce iyileşir.
abi
E, testlerin pozitif çıkması bizi de üzdü şüphesiz.
bak ve sevgili Cüneyt, bak, Alman Ligi başladı. İkinci haftası oynandı değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi e, seyircisiz oynandı. Hatta bir statta manken seyirci de vardı. E, bizde de öyle oynanacak tabii ki. Bu bir kere bir numaralı koşullardan biri.
Seyircisiz oynanacak ama o manken seyirciler parayla.
Şimdi
Onu belirtelim bilmeyenlere. Yani fotoğrafınızı statta koydurmak istiyorsanız belli bir meblağ ödüyorsunuz.
<laughs> tabii.
Almanlar öyle bir şey akıl ettiler. Gelir kapısı diyelim.
Şimdi, şimdi ben buradan hareketle tarih bunu emrediyor.
Neden?
E şimdi yani adamlar bir kere yanlış yapmışlar, o da Hitler döneminde. Onun dışında bir tane yanlışları yok. Yani ve ligi ilk başlatan Avrupa ülkesi de Almanya oldu. Şimdi arkasından İspanya başlıyor. Efendim İngiltere hazırlık içinde.
Biz başlıyoruz.
Ve ben, efendim biz, biz başlıyoruz.
Biz de başlıyoruz. Biz de sayalım.
Bu arada ben bu maçlardan üç dört tanesini izledim Alman Ligi'nde televizyonda. Ee, ve tabii ki e, orada futbol, onun için diyorum ki Almanya'ya örnek alalım.
Peki. Son olarak şunu da soracağım.
Yani
Ee, Rıza Çalımbay az önce canlı yayında Aspor ekranlarında dedi ki keşke bu lig, evet madem başlaması gerekiyordu başlatıldı, saygı duyuyoruz. Aslında ben başlatılmasından yana da değilim, erken buluyordum dedi. Ama bari aynı şehirde veya birbirine yakın farklı şehirlerde iki üç şehir belirlenip oynansaydı şekli bir fikir ortaya attı. Hatta ben şampiyonluk yarışında iki İstanbul takım var, Galatasaray'ı ve az kalsa da şansı Beşiktaş'ı sayabiliriz. Siz de şampiyonluk adayısınız. İstanbul'da örneğin olsa bu sizi rahatsız etmez mi dedim. Hayır, onlar kendi tesislerine kalır. Yeter ki kendi statlarında oynamasınlar maçlarını. Farklı bir İstanbul'daki statta oynasınlar. Kendi tesislerine kalsınlar. Biz de İstanbul'un imkanları çok güzel bir otelde kamp yaparız. En azından e, geliş gidiş de çok zor olacak. E, yolculuktan e, kurtulmuş oluruz diye bir fikir ortaya attı Rıza Çalımbay. Ne dersiniz bu fikir için?
ben de Rıza Hoca'nın e, bu fikirlerini e, işte bu yasaklar bir ay, bir buçuk ayı bulunca ben de Türkiye Gazetesi'nde yazdım. Acaba belli birkaç şehirde on sekiz takım toplanarak bu ligi bitirebilir mi?
Tabii bu üzerinde düşünülmesi gereken o hele hele o günler için e, bir olguydu. Fakat zaman geçtikçe e, müthiş bir bilim kurgu heyetimiz var bir kere, onu söyleyeyim. Tabii ki Sayın Başkanımız, Cumhurbaşkanımız bunlara önderlik etmekte. Efendime söyleyeyim, Sağlık Bakanımız zaten herkes on numarasını çoktan verdi. Hiç e, bir şekilde Futbol Federasyonu'na bu önemli kuruş, kurum, kuruluşlar ve şahsın böyle bir fikri tartışır mısınız dediğini sanmıyorum. Ha, şimdi şöyle bir şey var sevgili Cüneyt.